Kiraz ismi hiç kimseye bu kadar yakışmamıştır belki de.
Adın nedir senin?
Kiraz Ağa.
Ne güzel isim bu. Kiraz, dudakların kimi?
Kötülükle kolayca kandırılabilirdi. Masumiyetiyle insan yığınlarının içinde bile ışıl ışıl parlardı. Birçoğumuz 80'li yıllarda onun saflığına vuruldu. Nerede bu kadın, ne yapar, neler eder diye yıllarca sorgulasak da izine rastlayan olmadığı gibi ne duyan ne de gören oldu. Birkaç filmle derin izler bırakıp ortalardan bulut misali kayboluverdi. İşte bu öykümüzde yıllara meydan okuyan güzelliği ve değişimiyle bir kadının kısacık zamanda neler başarabildiğini anlatacağım sizlere. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Çalışmalarımızın öne çıkması için beğenileriniz bizim için çok önemli. Sizin de hayatını merak ettiğiniz isimler varsa yorumlarda buluşmak dileğiyle.
Neredesin sen?
İş çoktu, dükkandan henüz çıktım.
Bu saatte mi? Yalan söylüyorsun.
Nilgün Nazlı 23 Haziran 1968'de İstanbul'da doğduğunda ülke ekonomik krizlerle boğuşuyordu. Sinema sevdası onu daha ortaokul yıllarında yakaladı. Öylesine bağlıydı ki beyaz perdeye, siyah beyaz olsun, renkli olsun, yabancı olsun, yerli olsun tüm filmleri izliyordu. Kim bilir belki de kendisini o yıldızlardan biri olarak hayal ediyordu. İşte bu aşk ona okulu yarım bıraktıracak ve gösterişli hayata girmesini sağlayacaktı. 13-14 yaşlarında tiyatroyla haşır neşir olmaya başladı. İstanbul Kocasinan Lisesi'ni yarım bıraktıktan sonra henüz 16 yaşındayken Üç Güzel Güvercin'in filminde rol aldı. Burada hayat verdiği Belkıs karakteriyle izleyicilerin dikkatini çekti. Daha sonra fotoromanlarda yer almaya başladı. Asıl adı olan Zeynep Nilgün Yurdagel de Nilgün Nazlı olarak değiştirildi. 1984 yılında ikinci filmine imza attı. Tarık Akan, Ahu Tuğba, Şemsi İnkaya ve Nuri Alço gibi isimlerle birlikte Yosma filminde rol aldı. Burada Filiz karakterine hayat verdi.
Ama abim beni burada bulursa yaşatmaz, öldürür vallahi.
Sen hiç üzülme yavrum. Kimse seni burada bulamaz. Sana kimse dokunamaz. Hadi yavrum, iç, hayat ne güzel. Aman da ne güzel bir müşteri varmış kızımın.
1985 yılında iki tane Cüneyt Arkın filmi geldi. Kanun Adamı isimli yapımda çok küçük bir rolü vardı. Bu yapımda filmin başında öldürülen masum kızı canlandırdı. Hüseyin Peyda'ya saldırdıktan sonra bir hiç uğruna yok edildi.
Ölmelisin sen. Geberteceğim seni. Öldüreceğim. Göreceksin gününü.
Rahat dur yavrum, iyileşeceksin kızım, üzülme.
Ölmelisin. Öldüreceğim seni. Göreceksin gününü. Öl, öl diyorum sana. Ölmelisin, ölmelisin.
Katillerde Ağlar filminde ise Cüneyt Arkın'ın oğlu rolündeki Tuğrul Meteer'in sevgilisini oynadı.
Ben bir şey soracaktım.
Sor.
Kazancın çok iyi, bu işleri niye yapıyorsun?
Daha çok kazanmak için.
Bu işe başladığım zaman açtım. Bir kez daha aç kalmak istemiyorum.
Bu iki filmle iyi bir çıkış yakaladıktan sonra Ahmet Mekin, Derya Arbaş, Engin İnal ve Kemal İnci'nin de aralarında bulunduğu Kuyucaklı Yusuf'ta yer aldı. Burada Kübra karakterine hayat veren Nilgün Nazlı o güne kadarki en iyi performansını bu yapımla sergiledi. Daha 16-17 yaşında olmasına rağmen yeteneğiyle göz dolduran isimlerden biriydi. Dönemin gazetelerinde geleceğin yıldızlarından biri olarak lanse edildi. Bu yükseliş hızla devam ederken onu tüm Türkiye'nin tanıyacağı Züğürt Ağa filmi geldi. Yavuz Turgul'un yapımcısı, Nesli Çölgeçen'in yönetmeni olduğu bu filmde Şener Şen, Erdal Özyağcılar ve Füsun Demirel gibi usta isimlerle sahne aldı. Buradaki Kiraz karakteri öylesine akıllarda kalıcı oldu ki günümüzde bile konuşulmaya devam ediyor. Filmde özellikle Şener Şen'le olan diyalogları efsane replikler arasına girdi.
Kiraz, artık karar ver. Ver ki biz de cevap verelim.
Başlık parasıyla lazımsa...
Bırak başlık parasını. Sen varmak istiyor musun?
He? Hayır, istemeyem.
Saflığı, güzelliği ve vicdanıyla o kadar harika bir oyunculuk sergilemişti ki "Ağam ben sana vurulmuşam" repliği hafızalara kazınıverdi.
Ağam, hala anlamamışsın. Ben seni bırakmam. Ben sana vurulmuşum.
Vurulacak başka adam bulamadın mı?
Türk halkının güzel yüzlü Kirazoğlu verdi birden. Yine 1985 yılında televizyonların yaygın olarak kullanılmaya başlamasıyla ilk kez Acımak isimli dizide rol aldı. 7 bölümlük bu mini dizide Feriha karakterine hayat verdi. Dizide öyle büyük isimler vardı ki herkes onun bu diziyle büyük bir sıçrama yapacağını yazıyordu. Ayşegül Aldinç, Edisun, Berhan Şimşek, Nazan Ayaz, Oktay Durukan, Hulusi Kentmen, Muhip Arcaman ve çok daha fazlası. Ancak o beklenenin aksine hayatına bambaşka bir yol çizmeye karar verdi. Evlenerek sinemaya ve televizyon sektörüne veda eden isimlerden biri oldu. 1985'ten sonra kendi kabuğuna çekilen güzel oyuncu yazılar kaleme almaya başladı ve yurt dışına yerleşerek hayatına orada devam etti. Nilgün Nazlı'ya ait son fotoğrafsa ekranda görünen sarı saçlı görseli oldu. Fotoğrafın ne zaman çekildiği tam olarak bilinmese de yılların ona adil davrandığı apaçık ortada.
Babana hoş geldin demeyecek misin kızım?
Madem ki çocuklarını bu kadar düşünen bir babasın, şu anda burada karşılıklı durup birbirimize bakacağımıza hemen iş aramaya çıksan daha iyi edersin.
Şimdilerde 55 yaşında olan Nilgün Nazlı'nın kendisine ait bir sosyal medya hesabı olmadığı için neler yaptığını, tam olarak nerede yaşadığını ve özel hayatına dair bilgilerine ulaşmak neredeyse imkansız. Biz de bu başarılı oyuncunun isteklerine ve yaşam tarzına saygı duymak zorundayız. Umarım güzel bir yerde huzur ve mutluluk dolu bir hayat yaşıyordur. Yeşilçam oyuncularının yaşadığı o büyük sıkıntılardan çok uzakta harika bir yaşam diliyoruz ona.
Dede öldü. Dede öldü.
Vardır.
Ne?
Çiğ köfte.
İyi ya, biz de çiğ köfte satarık.
Diyelim ki sattık. Eti bulguru alacak para nerede?
Satacak bir şey buluruk elbet.
Birkaç filmle sinemanın unutulmazları arasına girip birdenbire ortalardan kaybolan, yaptığı seçimlerle beyaz perdenin yıldızı olma hayallerinden vazgeçen, yıllar akıp gitse de bizim aklımızda her zaman o 17 yaşındaki masum haliyle kalacak olan bir Nilgün Nazlı geçiyor bu hayattan.
Mahmut. Uykum kaçtı da konuşuruz diye düşündüm.
Çık git buradan bacım. Benim seninle konuşacak ne lafım olur ki? Üstelik gecenin bu saatinde, bu odada.
Beni beğenmiyor musun yoksa?
İş bulunca para biriktirip kendime şöyle bir araba alacağım.
Sen önce karnını doyur, sonra arabayı düşün.
Ne yani, hayal kurmak da mı yasak?
Önce gazetedeki yeri bulalım. Şu elbiseye bakalım.